Din, din hastaların, felsefe insanların tedavisiyle ilgilenir. Peygamberler hastaları hastalıkların artmaması hatta bütünüyle iyileşmesi için tedavi ederlerken filozoflar ise herhangi bir hastalığın bulaşmaması için sağlıklı insanların sağlığını korur. Şimdi bugün bugün sizlerle bilgi ve bilinen, öğrenme ve öğretme ile varlığın hakikatlerini anlamaya yönelik dünya tarihi boyunca hiç eskimeyen ve dünyanın sonuna dek eskimeyecek olan soru çeşitleri üzerinde bir şeyler konuşmak istiyorum. İlim yolcusu ve varlıkların hakikatlerini araştıran kimselerin önce bilginin ve bilinenin ne olduğunu, tırnak içinde varlığın hakikatlerini anlamaya yönelik kaç çeşit soru sorulabileceğini ve her sorunun cevabının ne olduğunu bilmeleri gerekir. Hatta onlar ne sorduklarını bilmeleri gerektiği gibi kendilerine soru sorulduğunda da verdikleri cevabın cevabı bilmeleri gerekir. <clears throat> Çünkü soru soran e, fakat ne sorduğunu bilmeyen kimse kendisine cevap verildiğinde verilen cevabı anlamaz. <clears throat> İlim veya bilgi bilinebilir olan şeyin bilginin zihnindeki formu ve suretidir. Dolayısıyla bilginin karşıtı, karşıtı cehalet ve bilgisizliktir. Cehalet ise bu formun e, zihinde e, bulunmama işidir. Alimlerin, filozofların nefisleri bil fiil bilen, öğrencilerin nefisleri, nefisleri ise bil kuvve, tırnak içinde potansiyel olarak bilendir. <clears throat> Bilen anlamına gelir. Bu durumda öğrenme ve öğretme, yani kuvve, yani imkan da, imkan halinde bulunan bir şeyi fiile, yani varlık alanına çıkarmaktan başka bir şey değildir. Bu fiile çıkarma işlemi öğretme, yani öğrenciye nispet edildiğinde ise öğrenme olarak adlandırılır. <clears throat> Şimdi felsefi soruların müstakil dokuz e, alan gibi dokuz çeşitlidir. <clears throat> Nedir bu felsefi sorular? Birinci soru o mudur? İkinci soru o nedir? Üçüncü soru o kaç tanedir? Dördüncüsü o nasıldır? Beşincisi o, o hangisidir? Altıncısı o nerededir? Yedincisi o ne zaman? Sekizincisi niçin o? Dokuzuncusu o kimdir? Bu soruların cevabı tabii kendine göre <clears throat> farklı çeşitlerde sorulan ve hepsinin sorulacak yerleri ve zamanlarına göre e, çeşitli kazandıran, kazanılan sorulardır. Mesela o mudur sorusu bir şeyin varlığını ya da yokluğunu araştırır. Cevabı evet ya da hayırdır. <clears throat> İkincisi o nedir sorusu bir şeyin hakikatini araştırır. Mesela bir şeyin hakikati ise tanımı ya da resm türünden tanımla bilinir. Yani varlıklar iki çeşittir. Birleşik ve basit. Örneğin cisim birleşik, madde ve suret ise basit varlıklardır. <clears throat> Şimdi e, bileşik varlıklardan, e, bileşik varlıkların hakikatinin ancak nelerden meydana geldiklerini, geldikleri bilindiği zaman bilinebilir. Yani mesela örneğin çamurun hakikatinin ne olduğunu sorulursa toprak ve su deriz. Mesela serken, e, ser, serkencebinin denir. Serkencebinin hakikatinin ne olduğunu sorulursa, sorulursa buna ise bal ve e, sirke karışımı olduğu ifade edilir. <clears throat> Aynı zamanda aynı kıyasla bileşik olan herhangi bir şey sorulduğunda onun meydana geldiği ve nitelendiği şeylerle şeylerin belirtilmesi gerekir. Mesela filozoflar böyle böyle nitelemeyi e, nitelemeyi tanım olarak adlandırmıştır. Mesela bundan dolayı onlar cismin tanımından onun uzun, geniş e, ve derin ifadesi ise suret e, işaret edilmektedir. Bir surete işaret edilmektedir. <clears throat> Çünkü cismin hakikati tanım çünkü cismin hakikati tanımda belirtilen e, belirtilenden başka bir şey değildir. Filozofların insan tanımında insanın canlı, düşünen, tırnak içinde natık ve ölümlü olduğu ifade edilir. Şimdi burada onlarla canlı ve düşünen kelimeleriyle nefsi, tırnak içinde ölümlü kelimesi, kelimesiyle ise bedeni kastetmişlerdir. Çünkü insan bu iki tanım, bu iki yönünde yani cismani bedenle ruhani bedenin toplamından ibarettir. İşte birleşik varlıklar, varlıkların <clears throat> hakikatleri <clears throat> hakikatleri bu akıl yürütme yani kıyasla bilinir. Şimdi bileşik olmayanlar ise aksine yüce olan yaratıcının dilediği gibi yarattığı varlıktan varlıkların hakikati ise ancak kendilerine özgü nitelikler nitelikler e, bilindiği zaman e, bilinir. Yani örneğin maddenin hakikatinin ne olduğu sorulursa kesinlikle hiçbir e, niteliği olmayan suret kabul eden basit bir cevher olduğunu, suretin ne olduğu sorusuna, e, suretin ne olduğu sorulursa eğer ona da bir şeyin o şey yapan şey olduğu ifade edilir. İşte böyle bir nitelenmeyi, nitelemeyi ise filozoflar resm olarak adlandırmışlardır. <clears throat> Peki tanım ile resim arasındaki fark ise şudur. Tanım, tanımlanan şeyin meydana geldiği bileşenlerden, resm ise tanımlanan, tanımlanana özgü niteliklerden alınmıştır. Başka bir fark ise şudur. Tanım, tanımlanan şeyin e, cevherini haber verir ve onu başkasından ayırır. Resm ise tanımlananı sadece başkasından ayırt eder. Yani bir şeyin hakikatini, bir şeyin hakikati sorulduğu zaman cevaplandırmak için acele etmeden sorulan şeyin basitini e, bileşik mi olduğuna bakıp ona göre, yani bir şeyin basit mi yoksa bileşik mi olduğuna e, bakarak cevaplamamız gerekir. <clears throat> Şimdi üçüncü soru kaç tanedir? Bu soru bir şeyin miktarını e, araştırır. Miktarı olan şeyler iki çeşittir. Bitişik ve ayrı. Bitişik beş çeşittir. Çizgi, alan, cisim, mekan, çizgi, alan, cisim, mekan ve zamandır. <clears throat> Şimdi ayrı olanlar ise iki çeşittir. Sayı ve hareket. Bunların hepsi o kaç tanedir sorusu kapsamında ifade edilir. Yani bunun kapsamında bu konuyu incelemek için de aritmatik, geometri alanında hareket, zaman, mekan ve cisim e, mahiyetinin madde, çizgi ve alanın alanının mahiyetiyle incelenebilir. Dördüncüsü ise o nasıldır sorusu. Şimdi bu soru ise bir şeyin niteliğini araştırır. Niteliklerin çok çeşitleri vardır. Temel olarak antropoloji, antropoloji de içine kapsar. Ee, mesela o nasıldır sorusu. Beşincisi ise <clears throat> beşinci soru ise o hangisidir? Şimdi bu soru hepsi tırnak içinde cümlesinden birini ya da bütününden, bütünden bir kısmını araştırır. Örneğin yıldız doğdu denildiğinde hangi yıldız diye sorulur. Çünkü yıldızlar çoktur. Dolayısıyla güneş doğdu denildiğinde hangi güneş diye sorulmaz. Çünkü e, çünkü onun cisim, onun cinsinden, onun cinsinden çokluk yoktur. Güneş ve ay tektir. Yani ay içinde geçerlidir bu soru. <clears throat> Altıncı soru ise o nerededir sorusu. Şimdi bu soru ise bireyin mekanını ya da derecesini araştırır. Mekan ile derece arasındaki fark şudur. Mekan bütün cisimler için değil, bazı cisimler için bir niteliktir. Yani örneğin Ahmet nerede sorulduğunda evde, evde ya da kilisede, çarşıda ya da başka bir yerde olduğu söylenir. Mesela mahal ise araz, tırnak içinde ilindekinin bir niteliğidir. Araz ise iki çeşittir. Cisimsel ve ruhani araz diye tanımlarız bunu. Şimdi cisimler arazlar cisimleri, e, cisimlere nüfuz eder. Yani örneğin siyahlık neredeydi diye sorulursa siyah çizme nüfuz etmiş, tırnak içinde onun içine işlemiştir denir. Dolayısıyla tadı, rengi ve kokusu olan isimlere nüfuz eden bütün renk, tat ve kokular da böyledir. Şimdi cisimse arazların hepsinin durumunu, arazların hepsinin durumu aynıdır. Ruhani arazlar ruhani cevherlere nüfuz ederler. Örneğin ilim nerede diye, ilim nerede diye adlandırdığımızda e, <clears throat> ya da sorulduğunda e, bilinenin zihninin nefsine nüfuz etmiştir denir. Dolayısıyla cömertlik, cesaret, adalet vesaire niteliklerden, nitelikler de nefse nüfuz eder. Bunların karşıtlıklarının durumu aynıdır. İlim ehlinden nefsin durumuna ilişkin fazla bilgisi olmayan onun cevherini, tırnak içinde özünü Yani bilmeyen pek çok kimse cisme nüfuz eden arazların her birinin kendine özgü mahalde bulunduğunu zanneder. Mesela örneğin onlar ilmin kalpte, şehvet tırnak içinde arzunun karaciğerde, aklın beyinde, cesaretin safrada, korkaklığında dalakta, diğer arazlarında ayrı kıyasla bir organda bulunduğu söylenir. Şimdi derece ise ruhani cevherlerin niteliklerinden biri, niteliklerinden biridir. Şimdi örneğin nefis nerededir? Nefis yeri neresidir diye sorulduğunda aklın aşağısında ya da işte e, e, tadın üzerindedir şeklinde cevap verilir. Aynı şekilde sayılardan e, beşin yeri nerededir diye sorulduğunda dörtten sonra e, dörtten sonra ya da altıdan önce denir. Yani bir mekan ya da mahal ile nitelenmeyen fakat bir derece ile nitelen, nitelenebilen ruhani cevherlerin durumunun durumunun tırnak içinde hepsinin böyle olduğunu aynı şekilde akıl yürütmeyle anlaşılabilir. Yedinci soru ise <clears throat> o ne zaman sorusu bir şeyin oluş zamanını araştıran ve oluş ve zamanını araştıran bir sorudur. Yani zamanlar üçtür. Geçmiş, gelecek ve şimdiki zaman. Dün, yarın, bugün bunlara örnek olarak zikredilebilir. Yılların, ayların, saatlerin hükmü de böyledir. Tırnak içinde onların geçmişi, geleceği ve şimdisi vardır. Ama bu soruyu mana aleminde sorarsak, tanımlamak gerekirse zaman diye bir şey yoktur. An vardır. Geçmiş bitmiştir, gelecekte yaşanmamıştır. Şu an an diye, anda yaş- andayızdır. <clears throat> Sekizinci soru ise niçin sorusu ise nedenli bir şeyin nedenli nedenini araştırır. İnsan ürünü olan her neden nedeninin dört nedeni vardır. Bir, maddi neden, iki, formal neden, üç, fail neden, dört, tamamlayıcı neden. Örneğin ahşap sandalye ve kapı ve e, divanın maddi e, neden olması, ağaç formal nedene sahip oldukları şekil e, ve dikdörtgen oluşları, e, aynı şekilde fail nedende marangoz tamamlayıcı nedeni ise sandalyenin üzerine oturulması, divanın üzerinde e, uyunması, kapının evin üzerinde kilitlenmesi, kilitlenmesi, kilitlenmesidir. Aynı kıyasla her neden için bu dört nedenin oluşması, bulunması gerekir. Yani bunların olması gerekir. Bir şeyin nedeni sorulduğunda öncelikle bu nedenlerden hangisinin sorulduğunun anlaşılması gerekir ki cevap ona göre verilmesi lazım. Ona, ona göre verilir. Son soru ise o kimdir sorusu. <clears throat> Şimdi o kimdir sorusu ise bir şeyin tanım e, tanıması üzerine durur. Bir şeyin tanınması üzerine durur. Nahiv uleması bu sorunun sadece akıl sahiplerinden başka bir grup, akıl sahiplerinden başka bir grup ise bilgi ve temyiz ayırt etme yeteneğine sahip herkese yöneltilebileceğini söylemiştir. Yani bu soru aslında üç şıkla yanıtlanabilir. Mesela Ahmet kimdir sorusuna şehrine nispeten Ankaralı ya da asla nispeten Malatyalı veya mesleğine, mesleğine nispeten marangoz olduğu, marangoz olduğu söylenir. Dolayısıyla arkadaşlar son soruyu da tamamladıktan sonra <clears throat> hayatımızda bize anlam katan şeyler cevaplar değil sorular olduğu e, manası çıkıyor. Yani cevaplar eskir, sorular tarih boyunca <clears throat> raflarda e, hiç eskimeden durur. Yıllar da geçse, ömür de geçse cevaplar gelir geçer, sorular hep orijinalini korumaya devam eder. Biz hayatımızda sorularla bağ kurarak hayatımızı anlamlandırırız. Sorular bizim hayatımıza anlam katan şeylerdir. Eğer siz cevaplarınızdan vazgeçebiliyorsanız yeni cevapların gelmesine olanak sağlıyorsunuz demektir. Eğer ki cevaplarınızdan vazgeçmiyorsanız o zaman sorularla bir bağınız yoktur demektir. Sorularla bağ kuran hayatla, hayatla iç içedir. Bizim aslında hayatımızdaki anlam ve mana cevaplar değil sorulardır. Sorular olmasaydı hayatımızın bir anlamı olmazdı.